Hepinize merhaba arkadaşlar, video ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, videonun başlığından gördüğünüz üzere bu videomda sizlere nasıl Instagram'da güzel biolar yazabilirsiniz. Bio yazı tiplerini, fontlarını sizlere önereceğim ve nasıl bionuzu daha güzel hale getirebilirsiniz. Bu videomda sizlere onu anlatacağım. İlk öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken çok basit bir şey var. Google'a giriyoruz tarayıcımızdan arkadaşlar. Böyle ekranda hemen açayım, göstereyim sizlere. Siz de ona kadar bir videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız. Hemen arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi Google'ı şeye geldik, Opera'ya geldik. Arkadaşlar buraya yazacağımız çok basit şeyler var. Aslında bu bunu yapmak çok basit arkadaşlar. Na, lan lan lan. Bunu yapmak çok basit. Ee, şimdi sizlere anlatacağım ne yapmanız gerekiyor. Ee, ilk öncelikle arama yerine Instagram bio font yazın arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Bio font style diyor for boy, for yani erkek için istiyorsansa for boy yazabilirsiniz. Yani sizin artık kararınıza bağlı. Ve burada arkadaşlar siz Instagram için e, bio yazılarını falan bulabilirsiniz. Burada güzel yazılar var. Example diyor. E, şimdi biz burada yani böyle gözükecek gördüğünüz gibi example diye. Example. Example'ı yine değiştirmeniz mümkün. Yani böyle güzel fontlar var burada ama bu biraz gıcık olucu. Biliyorum ki bu bayağı e, zor aslında. Şimdi e, ne yapmamız gerekiyor? Sizlere daha kolay yolunu göstereyim. Font yazın arkadaşlar. Text fonts. E, burada aslında sizlere iki tane, iki üç tane font önereceğim. E, Instagram'da bionuza eklemek için. Normal go text go zero. Siz buraya text yazacaksınız arkadaşlar. Hoşuna gidenin zoruna gider diye. Hoşuna gidenin zoruna, ya benim yazıma gider. Böyle yazdık. Burada da arkadaşlar ee, hoşuna gider zoruna gider, düzüne mi gider lan? Burada siz bulabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi hoşunuza giderse. Bakın bu da kötü değil. Bak bunu böyle kopyalayıp kendi bionuza e, ekleyebilirsiniz. Bu sizlere example. Magal ya, Türkçeyi unuttum. Bu da sizlere arkadaşlar böyle bir tane e, yani şey olsun. Yani bunu yapabilirsiniz. Sitenin ismi lingocam nokta com. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çık. Ee, burada yine başka başka fontlar var. Hangisi hoşunuza giderse onu ekleyebilirsiniz. Şimdi diyelim ki arkadaşlar e, bunu bu siteyi böyle buldunuz. İşte yazı yazdınız ama e, fikriniz yok. Ne yazacaksınız? Biomuza ne yazsam daha iyi gider diye fikriniz yok. Ne düşünüyorsunuz? Şimdi sizlere bir tane site yine önereyim. Sitemizin ismi Instagram bio example. Examples for business var. Yani burada aslında siz öğrenciyseniz, students, kızsanız, girls, business, yani bakıyor. Example for men, erkek. Bunu seçebiliriz. Burada İngilizce tabii ki her şey. Ee, siz bunu Türkçe'ye çevirebilirsiniz veya bunu Türkçe'de yazabilirsiniz ama İngilizcesi daha nadir. O yüzden İngilizceyi daha çok tavsiye ederim sizlere. Türkçe seçebiliriz ama Türkçesi biraz daha iyi değil. İyi değil. Bak iyi değil. İşte bu kadar. Şimdi nerede lan? Nereye gitti lan? Lan? Tamam. Best Instagram bios, Creative Instagram bios, Dreams. Uy bak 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 bu iyi. Vallahi bu iyi. Hayaller daha iyi kızlardan. Yani burada da arkadaşlar bunları bulup e, kendi bionuza yapıştırabilirsiniz veya İngilizce bunlar. Siz bunu nasıl Türkçe yapabilirsiniz? Tabii ki de Google Translate. Eng, Eng to Turk yazıyorsunuz. Enter. Bunları gelip bakın. Hayaller eşittir kızlar. Eşit neydi lan? Daha iyidir kızlardan hayaller kalır. Lan goals'muş lan. Hayal kız girls sandım onu. İşte böyle. Bu kadar basit. Umarım videomu sevmişsiniz arkadaşlar. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalıma abone olup videomu like atmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi